İstanbul Başakşehir'de on yedi yaşındaki maskeli saldırgan bıçakla önüne çıkana saldırdı. üç kişinin yaralandığı saldırı güvenlik kamerasına yansıdı. Ayrıntılar C N N Türk muhabiri Emel Telli'nin haberinde.
Yüzünü bezle kapattı, sokakta önüne gelene bıçakla saldırdı. Feci saldırı güvenlik kameralarına yansıdı. Burası İstanbul Başakşehir.
on yedi yaşındaki yabancı uyruklu şüphelinin ilk noktası, ilk lokasyonu tam da benim bulunduğum bu noktaydı. Sırt çantasını çıkardı, maskesini aldı, bıçağı çıkardı ve bu noktadan doğru ilerlemeye başladı. Şüphelinin ilk durağı pastanenin bahçesi oldu. Bu noktaya doğru yöneldi. Burada bir kişi oturuyordu. O kişiyi bıçakladı. Bıçaklanan kişi yere yığıldı. Şüpheli ise karşı caddeye geçti.
Oradan çıktıktan sonra eline bıçakla buraya koştu.
Şüpheli üç kişiyi bıçakladıktan sonra cadde üzerinde bulunan okula girmeye çalıştı.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun diye okulun önünde başka birine bıçakladı, oradan kaçtı.
Şans eseri okul kapalıydı. Okula giremeyen saldırgan hemen olay yerinden kaçtı. Yaralılar ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Direkt bu arkadaşımın önce boynundan, sonra göğsünden, ondan sonra büyük bir bıçak darbesiyle arkadaşım yere yığılıyor.
Bıçaklı saldırganın kimliği çok geçmeden belirlendi. Saldırgan operasyonla evinde yakalanarak gözaltına alındı.
Gamalı haçlı bir saldırgan Eskişehir'de gelişigüzel bir şekilde eline aldığı bıçakla beş kişiyi yaralamıştı. Daha onun etkileri sürerken, devam ederken Ekim ayında bakın böyle bir olayla karşı karşıya kalmaya başladık.
Bıçaklı saldırganın oynadığı bir oyundan etkilendiği öne sürüldü.
Genç oyun bağımlısı olduğundan dolayı gerçekle sanal arasındaki ayrımı tamamen kaybetmeye başlıyor. Bu durum bağımlılığa yol açıyor. Özellikle şiddet içerikli oyunlara çok fazla e, ilgi gösteren genç başarıya ulaşmak için şiddeti kullanmayı da normalleştirebiliyor.